Ya Kaan biz nereye geldik böyle, biz neredeyiz ya? Her şey çok büyük, sen de çok uzamışsın yani, bu boyu ne senin böyle?
Ya abi ben uzamadım ya. Sen kızardın, şu boyuna baksana bir tane.
Ne, ben mi kısaldım? Kaan ben niye kısalayım abicim, ne olmuş ki boyumda? Bir dakika ya. Lan ben biraz sen kısalmışım gibi ya. Bir dakika ben direkt. Lan ben küçücük olmuşum, bu ne? Aa, çimenlere falan bakın. Bir dakika bana ne oldu Kaan böyle?
Ya abi bana tanımıyor musun? Sen gittin cadı sen iksir aldın, sen içme dedim gitti sen iksir içtin ya hatta. O yüzden mi öyle oldu?
Ben cadıdan ne iksir içtim, bu ne garip bir şey. Ben niye böyle şeyler yapıyorum? Eee cadı söyledim bari nasıl düzeleceğimi.
Ya bir de söylemedin sen iyi misin? Aklında gitmiş ha sanki. Sanırım birazcık seviye kasman gerekiyormuş. Maden falan yapman lazımmış.
Maden falan mı yapmam lazımmış? Of ya, durduk yere iş çıktı desene. Ee, merhaba abi.
Lan ne öyle lan burada küçük olmuşsun sen.
Alen abi küçücük oldum ben ya.
İlla ayağımın altına almayayım seni ha. Git bakayım önümden.
Ya abi beni niye ayağının altına alacaksın sen? Kaan bir şey desene.
Ya abi ne olursun küçücük çocuğa bir şey demeyin ya. Küçücük çocuk yani o.
Lan küçücük çocuk muyum ben? Boyum kısaldı abi, ben büyüğüm ben. Yoksa çok büyük, çok kaslı bir insandım.
Allah he, ben inanırdım da sanki. He, çok inandım şu an he.
Of ya Kaan gidelim şuradan hemen Kaan. Ulan ben sizin evinizi kırmazsam var ya. Ben şimdi sizin evinizi kıracağım, tahta yapacağım buradan.
Lan öyle bir şey yaparsan işini bitiririm.
Ee, geldi bitir, geldi bitir. Ne yapacaksın Allah Allah? Karınca gibi sanki beni ezecek misin? Bu sanki yavaş kırılıyor gibi ya. Hayda bu harbi yavaş kırılıyor gibi arkadaşlar. Bu ne? Kaan bari sen kır abicim bunu. Bu ne?
Ya benim abi ben bir şey elinden tutmam Allah Allah. Yemeden önce düşünecektin sen onu.
Of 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 ya arkadaşlar. Var ya bizim işimiz çok yaş olmuş. Şu an anladım yani. Buradan kurtulmamız lazım. Bizim tekrar evimize dönmemiz lazım. Bizim tekrar kendi boyumuza gelmemiz de gerekiyor arkadaşlar. Siz de hala şu an videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenin, kanalıma abone olun arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin, kanalıma abone olun, bildirimleri de açın abicim. Yani biz de buradan kurtulalım bari. Ee, şöyle kendimize bir tane şey yaptık arkadaşlar. Tamamdır. Burada bir tane çalışma masamızı yaptık abicim. Çalışma masamızı böyle koyalım. Hoppala tamamdır. Hop şimdi hemen şunu kırmam gerekiyor burada. Lan lan buna yetişemiyorum. Şunu kırayım bari. Allah Allah bak bunlar. Aa, bir dakika ben yoksa büyüdüm mü ben? Aa vallahi büyümüşüm arkadaşlar. Demek ki böyle ilk başta çalışma masası falan yapınca büyüyeceğiz. Ben şimdi anladım abim. O zaman biz elmas bulursak kendi halimize döneceğiz gibi duruyor. Ya şuna baksana ben büyüdüm.
Ya abi çok iyi olmuşsun ha. Ayşe abi demeyeyim ben sana. Zaten küçücük minnacık bir şeysin. Var ya seni evcil hayvan olarak alsam mı acaba ben?
Hayır hayır hayır. Evcil hayvan olarak falan alma sakın. Olmaz öyle bir şey.
Ya abi ya of var ya sen böyle tuvalet ettiğimde de düşersin. Ben yanlışlıkla senin üstüne kaka yapayım.
Ya Kaan sus artık ya. Of saçma sapan konuşuyorsun. Of, neyse vallahi arkadaşlar şuradan kıralım var ya, bu köylüler bizi görmüyor neyse ki. Bir köylü bizi görse bayağı fena kızacak bana. Hemen şunu da aldık arkadaşlar. Şuradan abicim şöyle ve kazma yaptık arkadaşlar kendimize. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şuradan yukarı çıkamıyorum değil mi ben? Aynen. Kaan ben burada kaldım var ya. Şimdi ben nasıl yukarı çıkacağım ya? Buradan yukarı çıkmak çok zor da şunu da kıralım bari abicim. Bunu da yeriz yani. Hayır bu gitti be. Aa vallahi tekrar uzadım. Kaan şuna baksana sen de ay. Hayır ya senden yine küçüğüm ben, olamaz. Ama bari şuradan zıplayabiliyor muyuz? Yok, buradan yine zıplayamıyoruz arkadaşlar. Bari şu evlere falan girelim. Artık bayağı hızlandığımızı düşünüyorum abicim. Şu halimize bakar mısınız arkadaşlar? Bayağı hızlandık yani artık. Bak burası hep tahta. Bu ne abicim böyle ya? Allah karnımız acıktı arkadaşlar. Ben şu köylülerin ekinlerini çalayım. İnşallah bir köylü gelip beni kovalamazlar. Kovalarsa çok sıkıntı olur.
Yani abi var ya o köylü seni bulacak, senin işi bitecek, haberin olsun. Ha, sen çok fazla kaşınmaya başladın.
Köyleri tarlasını almak dedi çalıyorsun resmen.
Çalmıyorum ya, Allah Allah. Buradan tekrar ekiyorum zaten. Bana lazım olan kadarını yiyeceğim. Geri kalanını da geri onlara bırakacağım. Hatta bak pancarları, Allah dur pancarları yanlışlıkla yiyorduk ya. Ben şöyle şunları hop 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 bunları koydum. Vallahi seviye artmak için kan yani daha kazma yapamadım abicim. Ben böyle seviye artamam ki.
Ya abi vallahi bir köy sen çok kızacak gibi he.
Kızmaz kızma vallahi, şu etrafına baksana, etrafta köylü yok yani. Etrafta köylü yok. Vallahi şuradan hemen geldik arkadaşlar. Şöyle şuradan ekmeğimizi yapalım abicim. Şöyle çok iyi oldu var ya. Şimdi ekmeğimizi de yiyelim arkadaşlar. Seviye artacak mıyız acaba ekmek yiyince? Çok merak ediyorum. Oha, kendi boyutuma döndüm. Çok iyi oldu be. Vallahi şu an kendi boyutumdayım. Hala köydeyiz var ya, köyler bizi artık görebilir. Şuradan biz Kaan gel biz buradan gidelim abicim. Bu köyler bizim işimizi bitirecek yoksa.
Tamam abi gidelim ya. Oo ben senden ne güzel uzundum.
Neyse neyse sıkıntı olmaz, gel gidelim. Vallahi gel, sanırım şurada maden var var ya. Şimdi madene gireceğiz de maden yokmuş da taşlar var, en azından taşları kırarız.
Tamam abi o zaman kayım ne kadar güzel yaşam mı?
Sakın onları yeme, ne olduğunu bilmiyoruz yani. Var ya işimiz yanmasın yani abicim, dikkat et yani. Bak bir şeymiş olur zehirlenirsin, gerek yok arkadaşlar değil mi yani, yemesin abicim. Siz de hiç yani yolda bulduğunuz şeyleri yemeyin arkadaşlar, çok zararlı şeyler çünkü yani. Nereden bildiğimi de sormayın. Kesinlikle ben öyle şeyler yapmıyorum abicim yani. Hemen şöyle şunları kıralım, biz de kıralım.
Abi ya sen tekrar uzarsan ne olacak? Normal boyunda kalıyorsun değil mi?
Yani evet abicim, normal boyumda kalacağım, Allah Allah, ben niye tekrar uzayayım, öyle şey mi olur? Vallahi arkadaşlar şuradan kılıç mılıç da yapacağım ben şimdi. Oo maden buldum da neyse, düzgün maden bulmamız gerekiyor. Ama kazma yapmam lazım ilk başta. Kazma yapmak için şunu kırmam gerekiyor. Ulan bir dakika, hızlı da kırmaya başladım sanki. Bir dakika ya. Arkadaşlar ben ben lan hayır, ben uzamışım.
Ya ben sana demedim mi sen uzayacaksın ya? Ben sana demiştim ya. Hi, çok komik oldun. Gerçekten çok komik oldun şu anda. Çok da büyüksün ya. Ay bu ne la?
Olamaz arkadaşlar, olamaz. Şu halime bakar mısınız? Daha da büyük oldum ya. Var ya, oo, şu burada bir tane domuz var ya. <laughs> O ne lan, ne demek kan ya. <laughs> Çok komiksin gerçekten yani. Hemen şuradan arkadaşlar şunların hepsini alacağız. Şöyle bir tane kılıcımızı yaptık arkadaşlar. Baltamızı da yaptık. Tam dolduk kan vallahi. Hiçbir şey gerek kalmadı artık abicim. Şöyle şunları da kıralım vallahi, en azından boyumuz da yetiyor artık kan var ya. Ya sen de mi içseydin acaba o iksiri?
Ya yok abi şey falan içmem ben o nereden yine.
Vallahi sen içme, sen bu boyda çok tatlısın abicim. Ama benim normale dönmem gerekiyor. Şuna baksanıza, iki blok falan zıplıyorum. Her şeyi çok daha hızlı kırıyorum arkadaşlar. Şurada bir demir bulsam daha da büyüyeceğime inanıyorum abicim. Yani daha da büyümem lazım. Ha, abi daha da büyürsem daha da çok sıkıntıya düşüyoruz. Neyse arkadaşlar yani şuradan şunu da aldık. Tamam, bu kadar da yeter. Başka bu ne ya arkadaşlar, burada bir şey var.
Abi git bu ya şu kirli yer.
Kirli yer mi? Gidelim Kaan, gidelim. Burada da birileri var arkadaşlar yani. Şuradan şöyle hemen gidelim. Tamamdır. Bu ne arkadaşlar böyle ya? Bu ne böyle? Abicim aa bir dakika, bu burası zehirliymiş. Kaan girme buraya Kaan.
Abi abi bu ne ya? Bu işi ne değil mi?
Bilmiyorum valla, burası zehirliymiş ama bunlar kim arkadaşlar? Burada iyi insanlar mı? Abicim selamünaleyküm, siz iyi insan mısınız? Pek de değilsiniz gibi.
Lan ne arıyorsun burada? Gel vallahi buraya yoksa işini bitiririm ha.
Abi tamam, bir şey demedik, sakin olun Allah Allah. Pancar ister misiniz? Benim pancarım var.
Lan bana pancarını mancarını başlatma, tuttuğum gibi seni öldüreceğim.
Abi ne diyorsunuz ya? Arkadaşlar bunlar, abi ben sizi bulaşmayayım en iyisi. Ben sizi bulaşmayayım. Şuradaki inekleri birazcık yani kessem daha iyi olur. Vallahi hoppala. Oo, tek atıyoruz bir de ya. Bu ne arkadaşlar, biz harbi çok güçlenmişiz. Tamamdır. Şuradan şu koyunu da Kestik hadi. Koyunların canı daha fazlaymış. Şöyle şunu da kestik arkadaşlar. Hoppala tamam. Sen de gel. Tamamdır valla. Abicim hadi görüşürüz valla. Bana bu kadar yeter. Kaan gel bakalım abicim. Şimdi sen de maden bulacağız.
Tamam abi madem bulun da biz yavaş koşacaksın ya.
Tamam tamam koşacağım da. Aa maden bulduk Kaan.
Yuppi ama çok hızlı koşuyoruz bak yetişemiyorum ha.
Sıkıntı yok sıkıntı yok. Tamam birazcık da dikkat edeceğim. Şunu da kıralım arkadaşlar. Şöyle şunu da kıralım. Abi bir dakika burası maden değil gibi sanki ya. Hani abi bir dakika burası maden değil Kaan. Burası maden değil ya. Abicim ne vuruyorsunuz? Manyak mısınız? Vurmasanıza.
Gel lan buraya, çabuk gel.
Allah Allah, hasta mısınız lan? Hasta mısınız? Arkadaşlar ok sıkıyorlar sabahtan beri. Bak boyum da yetmiyor. Bak büyüyüm abicim, bana zarar veremezsiniz yani. Verirlermiş verirlermiş. Hoppala gel lan buraya. Gel lan seni şimdi bitireceğim. Bak vurup vurup kaçıyor.
Abi dikkat et ya bak bir şey olmasın.
Bir şey olmaz kan bana bir şey olmaz abicim. Sen de dikkat et, o adam sana bir şey yapmasın. Tamamdır, bunu da işi bitirdik arkadaşlar. Ulan sen de gel lan.
Lan haşlamışsın işin gitsene berden ben mi sana sıktım sanki?
Abi sen bana sıkmasan da sen de bana sıktın yani. Bilmiyorum zannetme, arkandan arkandan bana sen de sıkıyordun. Vallahi arkadaşlar ulan sen de gel buraya, sen de gel. Senin de şöyle işini şuradan bitireceğim. Tamamdır arkadaşlar. Ama bundan bir şey düştü. Bu neymiş? Oo, kutsanmış toz diyor. Bunlar ne arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz lan burada siz? Hayır ya, <laughs> hayır ya arkadaşlar yine büyüdüm. Kafama da büyük bir ok yemişim. Kaan biz buradan gidelim. Bunlarla uğraşmak istemiyorum açıkçası da. Bu ne ya böyle? Bu ne arkadaşlar böyle ya? İnanılmaz. Vallahi inanılmaz. Şöyle şuradan var ya gidelim abicim, ağaçların arasından da geçemiyorum.
Ya abi sana ne oldu böyle sen fazla büyük oldun Allah Allah. Bu ne böyle şu boyutuna bak.
Vallahi öyle kan. Bana garip şeyler oluyor abicim. Bana garip şeyler oluyor yani. Şuradan biz gidelim arkadaşlar en iyisi. Hoppala şuradan da zıpladık, tamamdır. Hayır ya buradan zıplayamadık. Oo bu ne arkadaşlar? Böyle var ya baltayla kırmaya çalışsam ne kadar büyüyorsam o kadar hızlı kırıyorum demek ki de. Aa elimizdekiler de kırılıyor, doğru unutmuşum ben onu. Bayağı hızlı da kırdık yani açıkçası ama. Şöyle şuradan da şuradan kırarsak, şunları da kırarsak arkadaşlar tamamdır. Bunları da kırdık. Yani gel abicim valla. Bir maden bulamadık abicim. Bir maden bulamadık. Vallahi burada bir tane köy buldum arkadaşlar. Bu köyde umarım yani bir zümrüt falan bir şey çıkar yani, çıkması gerekiyor.
Lan bu ne lan dev var burada.
Abicim bunu kim dedi? Sen mi dedin?
Abi vallahi ben demedim ben neredeyim?
Abi sakin ol, bir şey yapmayacağım. Sadece sizden elmas ve zümrüt almaya geldim yani. Size hiçbir zarar vermeyeceğim. Korkmayın yani. Şuradan bir şeyler bakacağım sadece. Şöyle şuradan bulmuş arkadaşlar, bakalım.
Lan evime kıymasana vallahi oraya gelirsem işini bitiririm he.
Abi sen benim işimi bitiremezsin, haberin olsun yani. Şuraya kaç metre adamım ben ha. Allah Allah. Allah Allah yapılır biz arkadaşlar ya. Abicim nerede bizim? Aa şuradaymış arkadaşlar fırın yerimiz, tamamdır. Arkadaşlar sandığımız neredeymiş peki? Sandık, aha sandıklar şuradaymış. Bir dakika san. Aa bir tane sandık kilitli sandıkmış. Hemen kıralım bakalım, sandık kıramıyoruz. Lan anahtarı nerede bunun lan? Anahtarını bana versene.
Abi anahtar bende vallahi değil ne?
Ulan bana anahtarı ver. Sende mi anahtar? Sende mi? Kimde mi anahtar?
Abi anahtar bize değil.
Ulan anahtarı verin. Anahtarı verin bana. Oo bak köyü kafanızı yıkarım ha.
Abi tamam vurma ve tamam vereceğiz.
Aferin böyle adam ol ya. Allah Allah. Bu ne arkadaşlar? Oo bir dakika be. Burada bu ne alaka abicim? Bir tane çanta var. Bakalım arkadaşlar verdiği baltaya bakın. Çok iyi. Ama şimdi şöyle şuradan hemen şunu açalım biz. Ee, açıl abicim. Abicim bu anahtar Çalışmıyor.
Abi vallahi bilmiyorum ya, bilmiyorum.
Neyse abicim sizle uğraşmayacağım. Ben bu baltayı aldım ya arkadaşlar. Başka hiçbir şey istemem. Bir dakika, olamaz. Daha da büyüdük arkadaşlar. Devasa oldum resmen. Şuna bakar mısınız? Ne kadar hızlı koşup geziyorum. Burada bir şey var mı arkadaşlar? Bir dakika, bu ne? Böyle kıralım. Hayır abicim ya. Burada da hiçbir şey yok da her yeri çok hızlı kırıyorum arkadaşlar. Balta da çok kaliteli balta ya abicim. Sıkıntı olmuyor yani. Bu ne ya? Bu ne? Oo, bizim karnımız çok fena acıkmış. Hayır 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 hayır. Ya bari bana et verin abicim. Bana bir acaba et pişirebilir misiniz biriniz?
Abi, abi ben, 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 ben pişiriyorum ha. Tamam tamam sen pişir.
Elinize kolunuza sağlık abicim vallahi. Sağ olasınız siz de. Vallahi şu aç karnımı doyurdunuz şu kötü günde. Vallahi arkadaşlar biz de başka nereden bakabiliriz? Başka başka ne var? Başka da bir şey yok gibi abicim. Boyutumuza bakar mısınız? Devasa olduk. Ama abicim hala bir maden bulamadık arkadaşlar. Oo, bulutlara çıkıyorduk az daha. Benim diğer bari yere gideyim arkadaşlar. Kaan'ı da kaybettik abicim. O kadar büyüdük ki Kaan da etrafta yok yani. Aha şurada bir şey var vallahi. Bu ne arkadaşlar peki böyle şuradan e, kazmayla kıralım, daha hızlı kırarız. Bu neymiş bakalım şuradan şöyle. Bu ne abi, harbi çok uzaklaşmışım ya. Vallahi içinde ne var göremiyorum ki. Hop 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 hadi. Yok arkadaşlar olmuyor ki, olmuyor ki. Çok fazla büyümüşüm yani. Birazcık daha fazla büyümem lazım benim. Abicim ben niye uğraşıyorum ki? Selamünaleyküm abicim, size bir şey soracağım da.
Efendim abi buyur şoy.
Abi sizde elmas var mı ya?
Abi yok da sana elmas vereyim yani. Bize zarar verme.
Vermeyeyim vermeyeyim abi, bana elmas ver. Elması verdin mi?
Abi envanterini açsana ya.
Bak bana yağlı mağlı konuşma, işini bitiririm senin de arkadaşlar. Bu ne böyle, elması da aldık abicim. Atalım bakalım. Elmas devasa duruyor. Bunlarla aynı boyutta duruyor. Bu çok iyi oldu ya da elması alamıyorum ha, elması aldım. Arkadaşlar bu sefer gerçekten devasa oldum. Şuna bakar mısınız? Ne kadar büyüdüm ya. Şu elması atalım şöyle. Elmas da fazlasıyla büyüdü arkadaşlar. Bunlar ne? Şu baltaya maltaya bakın harbi. Ağaç iki saniyede darma duman ettim arkadaşlar. İnanılmaz vallahi. İnan o toprağı kırıyormuşuz şu an ya. Fark bile etmeyin toprağı kırdığımızda. Kafamız bulutlara gidiyor arkadaşlar. Kafamız bulutlara gidiyor. Bakın arkadaşlar iyi izleyin. Şurada bakar mısınız abi? iki saniyemi almıyor şu ağacı kırmak yani. Vallahi bayağı fena odunum oldu arkadaşlar. Neyse ama şimdi Kaan'ı bulmam lazım. Şu boyutta Kaan beni görür. Allah bana gelir diye düşünüyorum artık. Neredeyse Kaan bulamadık arkadaşlar Kaan'ı. Aa diğer köye de geldik valla. Neyse arkadaşlar videonun burada sonuna geleyim. Siz de eğer videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Siz de kanala abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Hadi bakalım abicim. Hadi bakalım ya. Kanalıma abone olun, bildirimleri açın arkadaşlar. Şu boyuta bakar mısınız? Köyle aynı boyutta bir köy ezebilirim.
Abi iyicime yapma.
Yapmayacağım yapmayacağım, sakin olun ya, bir şey yapmayacağım yani. Neyse arkadaşlar videonun burada sonuna geleyim. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sağa soldaki video çıktı arkadaşlar, ona tıklayın, tıklasanıza, tıkla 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 tıklayın arkadaşlar, sağa solda çıkan eki tıklasanıza. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.